Tospik, Tospik, Tospik. Ben avatar yapayım. Lan, lan ne oldu? Teşekkürler beğenenlere. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sunucumuz açıktır, girebilirsiniz. Adım Polatevsan dört. Hepinizi bekliyorum. Bu ne oğlum, on bir kişiyken bir kişiye düştük. Hay yazık olsun böyle işe. Son kalan kişi gelebilirsin. Sunucumuz açıktır. Hepiniz hoş geldiniz, gelebilirsiniz. Sunucumuz açık. Adım Polatevsan dört. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sunucumuz açıktır, gelebilirsiniz. Adım Polatevsan dört. Yani isteyenler gelebilir. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Yayınımız üste çıksın böyle. Şu an bir kişi beğenmiş ve bir kişi kaldı. Gelebilirsin kardeşim. Hoş geldiniz. Gel. Sunucumuz açık.
Hoş geldiniz. Gelebilirsiniz, sunucumuz açıktır. Adım başlıkta yazıyor. Ben de söyleyeyim size. Adım Polat yedi yüz diyorum. Polat Evsan dört. Gelebilirsiniz. Polat Evsan dört. Hoppa, hop. Adım Polat Evsan dört. Lütfen geliniz. Hoş geldin kral. Adım Polat Evsan dört. Gelebilirim. Gelebilirsin. Aga gelebilirsin. Gelebilirsiniz. Adım Polat Evsan dört. Bağırıyor muyum? Gelebilirsiniz. Adım Polat. Adım Polat Evsan. Gelin kardeşlerim benim. Kardeşler gelin. Beni tek bırakmayın burada. Hadi gelin adamsın. Lütfen gelin.
Lütfen gelin, adım Polatevsan dört. Sizi bekliyorum sunucumuza girmek açık. Hay çıktı. Hepiniz gelebilirsiniz. Bekliyorum. iki bin ya da üç binde yüzümü gösteriyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gelen yok ki, beni yalnız bırakıyorlar aga. İnsan bir gelir selamun aleyküm der gider. Onları bile bunu demeyi ben ne yapacağım? Çok sıkıldım. Yayını kapatacağım aga ya, on bir dakika oldu. on bir dakikadır bekliyorum ama kim gelen giden yok. Yayında bir bekleyen var, o da benim yan telefonum. Mesajlarım burada gözükmüyor. Ağlayacağım. <laughs> Yeter lan yeter. Ağlayacağım. Bekliyorum. Seni de bekliyorum. Onu da bekliyorum. Hepinizi bekliyorum. Ne oluyor oğlum? Kral bir yorumlara yazar mısın? Yorumlara bir şey yazar mısın kral? Adamımsın ha. Bir yorumlara bir şey yazar mısın? Şöyle herkes gelip şuradan telefonu şöyle açıp şöyle havaya kaldırıp bunu şöyle büyütüp böyle böyle büyütüp güzel bir fotoğraf çekinmemiz yok mu diyecektim. Kimse yok ki fotoğraf çekineyim. <laughs> Ula hamsi.
Trabzon kaplanı. Harbi şöyle gelip şöyle herkesle fotoğraf çekinmem yok mu? Ben bunu kime göndereyim he? Hiç kimse yok ki, ben kime göndereyim ha bunu? Ha? Bunu kime göndereyim ha? Ha? Hu? Ah. Tek tekim. Beni seven yok, umursayan yok. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Bari birisini arayayım. Bu kim ya? Ya ben ne yapacağım? Numara arayayım arayayım. Dur. sıfır beş yüz sıfır beş sıfır beş yüz dört ne oğlum? sıfır beş yüz sıfır beş yüz müydü hemen? sıfır elli yazdım oğlum ya. Yazılmıyor ki, neyse uydurayım. Gulu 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 bilmiyor ki nasıl. Arayayım bari gitsin. Alo, adam mısınız? Benim sunucuma kimse gelmiyor. Harbi gelmiyor. Ben çok sıkılmaya başladım. Beni sevmiyorlar. Boşuna içerik üretiyorum ben. Boşuna. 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 Cep kurabiyeleri, canavar katili, balon oyunu. Onlar gelene kadar ben oyun oynayacağım. Popeye. Bam. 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 Bam, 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 bam. Şişme kuş. Hoppa. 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 Ah. Ya. Gulu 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 gulu. Bum.
Oo. Gili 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 gili. Oo, niye olmadı? Şu an yaşanan olay. Dokunayım mı? Dokunuyorum belki. Ya kimse gelmiyor. Gelin artık aga. Polat Tevsan dört. Sunucuya gelebilirsiniz. yedi yüz iki aşiret. Ah. Allah için bir sohbeti adam bir şey yazar ya. İnsan sohbeti bir şey yazar oğlum ya. Yazın artık bak. Bak yan telefonumdan yazıyorum bir şey bu arada. Bu arada. Bu arada. Arkadaşlar gelir misiniz? Çok yalnızım. Kimsem yok. Kimsem yok. İnanmayanlar için buyurun. Bomboş insanım. Sevilmiyorum.
Duygu sömürüsü bittiyse devam edebiliriz arkadaşlar. Ve geri gittiler ama. Kapatıyorum yayını oğlum, kimse yok ki amına koyayım. Siktir piç. Arkadaşlar kimse yok, yapacak bir şey yok. Ee, kimse yok ki arkadaşlar, kimse gelmiyor. Ben çıkıyorum. Yayın kapanmıyor.